Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz kedi paspası. Kediler patilerinde kum taşıdığı için böyle bir paspas almış kızım. Onun tanıtımını yapıyorum. İnşallah mutlu oluruz, memnun oluruz. Ve önceden bir çekim dedim. Böyle şey olur. Böyle petek petek, böyle petek petek patilerini bastıklarında bu alttan şey olacakmış, kumlar alttaki torbasına dökülecekmiş. Orada da herhalde silkelenecek. Şöyle olarak sonra da öncesi sonrası da yaparım inşallah. Böyle bayağı da büyük. İnşallah memnun oluruz. Şimdi ha bak benim oğlum geldi. Hadi yap oğlum. Bak nasıl oluyormuş gösteriyor Leo. Benim oğlum akıllı akıllı. Bu sizin oğlum, hayırlı olsun. Bir daha kumunu balkona yaymazsınız inşallah. Şimdi balkonda tuvalet önünde nasıl kum biriktirdiklerini görüyoruz. Günlük temizlediğimiz halde eksik olmuyor. Anne. Oğlum. Anne. Arkadaşlar bakın. Böyle kirli, pis, deliler dolular. Evet arkadaşlar, bak bu kadar sabah temizledi eşim. Bu kadar kum çıktı. Şimdi tuvaletlerine de kokmayacak bir kedi kumu koku giderici. Bunu kullanıyoruz. Şimdi açalım beraber.
Evet arkadaşlar. Böyle siyah küçük küçük kristal gibi koku giderici. Böyle az döküyoruz. Karışıyor çişlerine. Günde bir defa da temizliyoruz. Koku olmuyor arkadaşlar. Bir tane de size hizmet ediyoruz Leo'cum. Şimdi spreyle arkadaşlar bu kedi kokusunu kaldırıyor ortadan böyle balkonda koltuk. Bu koltuktaki üstündeki kilim de arkadaşlar güzel bir anısı var. Biz köylü çocuğu olduğumuzda böyle köy kilimleri, pamuklu, yunlu kilimleri vardı annemin. Bunu da bir tanesini de bana vermişti. Birisini kızlar odasına koridoru iki yatağın arası dar olduğunda halı olarak kullanıyorlar. Ben de bunu buradaki balkondaki tekli koltuğun üstüne örtü olarak attım. Hem de şey olsun dedim. Böyle kilim annemin elinde terşi ve kirmen gibi çocukluktan hatırladığım kadarıyla eğriyordu. Bunu dokumacılara da veriyordu. Köylerde kadınlar veya köyün dağlarına gelen hayvanlarını otlatan o zaman şey var, davarcı Kürt kadınlar vardı. Onlar dokurdu. Onların el emeğinin güzellikleri arkadaşlar. Böyle. Böyle çok güzel. Bunu hatırası var. Onun için de kullanıyorum arkadaşlar. Çok değer veririm böyle şeye. Koku giderici de sıkalım. Burada balkon perdelerini de sıkayım. İçeri koltuklara falan da sıkılır arkadaşlar. Çünkü bizim çocuklarımız bizimle oturmayı çok seviyor. Şurası puf. Bu da oturma battaniyesi. Şu da yastığı. Böyle. Evet arkadaşlar, ki açtım paspasını. Eğer memnun olursam tekrarını çekerim arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın, bizimle kalın.
Evet arkadaşlar. Bu Vileda'mı da alıncık gösterdim geldi diye. Şimdi de kullanışını mutfakta göstereceğim size. Çok memnunum. Çok da güzel temizliyor. Şimdi beraber suyunu haznesine alıyoruz arkadaşlar. Evet, böyle sildik arkadaşlar ıslattığımızı. Bu iki fayans üzerinde gideceğiz arkadaşlar. Farkı göreceksiniz. Bir de buraya elektrikli süpürge vermeden sildim. Burası silinik, burası silinmiyor arkadaşlar. Bak farkı. Çok hiç ıslaklık yok. Çok güzel.
Bu böyle süpürür mü lan?
Yok.
Niye öyle?
Deney. Süpürme dedi. Neden siliyorsun diyor eşim de. Ben de diyorum deney yapıyorum paspastan. Evet arkadaşlar, böyle tertemiz ışıl ışıl oldu. Burada şurada kedimin mama kapları var. Burada da çöp kovam var. Şu lekeler arkadaşlar gitmeyen leke. Pas değil. Vernik gibi bir şey akmış, donmuş, kalmış. Bunlar gitse gitse tinerle falan gider. Benim için de bir zarar yok, dursun diyorum. Bak burada da gölgem var. Gölge, nasılsın oğlum? Gölgenin ablası gitti. Bize çok yaklaşmıyor. İnşallah aramız iyi olacak. Evet arkadaşlar bak. Paspastaki pislikleri silmedim göstermek için. Böyle topluyor kılı pisi. Normal Vileda'da toplamıyor. Böyle. Bunu da böyle yıkıyorsun arkadaşlar. Temiz oluyor. Böyle ben çok memnunum. O tırnakları, kılı, tüyü, pisi topluyor, temizliyor. O haznesindeki suyu da döküyoruz, içini yıkıyoruz, kurutup kaldırıyoruz. Haftada bir kere iki kere kullanıyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, bizimle kalın.
Hayatları boyunca hayalini kurdukları bahçeli bir evde yaşamak isteyen Ahmet Bey ve Serpil Hanım bir gün çocuklarıyla sohbet ederken televizyonda Göktürk İzmir'in reklamını gördüler. Gördükleri reklam hayallerini gerçekleştirmeleri için bir fırsat sunuyordu. Göktürk İzmir firmasıyla görüştüklerinde birikimleriyle sadece bir arsa değil, aynı zamanda hemen inşaata hazır bir de ev sahibi olabileceklerini öğrendiler. Arazi, konumu, uygun fiyatı, hemen teslim tapusu ve %40 imar izniyle birlikte hızlı bir şekilde projeye başlama avantajı da Ahmet Bey ve Serpil Hanım'ı bu hayali gerçekleştirmeye ikna etti. Siz de hayalinizdeki bahçeli eve sahip olmak istiyorsanız uygun fiyat ve hemen teslim imkanıyla Göktürk İzmir'i tercih edin.